Gördüm, gördüm kızlar. Hemen yayın başlıyor. Bu arada yayını izleyin kızlar. Siz de yayını izleyin YouTube'dan. Evet, yayında mıyız Emre Hocam?
Evet hocam, hostluk senle, şeyi başlatabilirsin.
Peki. Peki bu arada biz tam aradayken, bağlantımızı yenilerken kızlar bitirmiş. Beyza Nur birinci olmuş. İkinci Umay olmuş. Üçüncü Ali olmuş. Dördüncü Lale Nur olmuş. Beşinci Ceyda olmuş. Altı Sela. Selin Ela, özür diliyorum. Yedi Öznur. Sekiz Elif. Elif Derin. Aa, Elif Derin. 0.25'ten tiebreak puanın belki 9. olarak davet edebilirmişim ama 10. Bakın çok yakın. Mina'nın öyle. 3,5 puandalar. 3,5 puandalar. Ayça Gül 3,5 puanda. Bilmiyorum. Biraz düşünmem lazım. Kızlar. Biraz düşünmem lazım. Acaba diyorum hani wild card dediğimiz wild card 7'lerden birine verdim. Wild card dediğimiz bu arada ilk 8'e girenler gitmesinler. Hatta hiç kimse gitmesin. Ufak bir toplantı arkasından yayın bitince gerçekleştireceğim. Peki bu arada erkekler de bitmiş. Tebrik ediyorum. Bir kere ilk önce herkese, katılan herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Benim gözümde tekrar canlı yayının başında söylediğim gibi önemli olan katılmaktı. Siz zaten katılarak büyük bir başarıya imza attınız. Kaçıncı olduğunuzun evet son kısımda bir anlamı olabilir ama erkeklerde Hamit, Esat, Uygar, Yusuf, Abdullah, Muhammed, Samet, Mustafa Kuzey, Bekir Sıtkı. Şimdi dikkat ediyorsanız hem kızlar da hem erkekler de 3,5 puanda yığılmışlar. Şimdi tabii ki biz Emre Hoca'yla ve Müdür Bey'le kendi aramızda bir istişare yapabiliriz. Şöyle düşünüyorum. Hani 3,5 puandaki yığılanları 8 değil de wild card verebilirim bu arkadaşlara. Bu arada wild card nedir? Genellikle voleybolda, uzak doğu sporlarında repesaj dediğimiz aslında iyi olup da alt turlarda çok iyi bir rakibe denk gelip de elenen sporculara komite tarafından bir üst turda yarışma hakkı verilmesine biz wild card dediğimiz haklar verilebiliyor. Yıllar önce voleybolda ya Eczacıbaşı ya da Vakıfbank Güneş Sigorta ilk dörde girme müsabakasında bir tanesi elenmişti. Ama Dünya Voleybol Birliği FIVB Eczacıbaşı'ydı galiba. Eczacıbaşı'na wild card vererek dörtlü finale Eczacıbaşı'yı da almıştı. Halbuki yenilmişti. Yenilmesine rağmen Eczacıbaşı'nın da bir voleybol devi olduğunu bilerekten ona wild card vermişti. Bekleyelim. Ben bir iki saat içinde Emre Hoca ile görüşeceğim. Ve müdür beyle görüşelim. Bakalım 8 değil de kızlarda 11, kızlarda 11, 3,5 puanda kalanları. Erkeklerde de nasıl denk gelmiş? 11. kişiye kadar 11 dahil bir üst tura davet edebilirim arkadaşlar. Siz burada Zoom oturumunda kalıyorsunuz. Kaybolmuyorsunuz arkadaşlar. Emre Hocam yavaş yavaş toparlayalım.
Evet. <clears throat> Güzel oldu hocam. Deneme yayını olmasına rağmen inşallah
Emre Hocam beni duyuyor musun?
Evet hocam, şimdi duyuyorum.
Evet. Şöyle bir tam ekranı yapalım.
Evet. Perşembe günü inşallah daha güzel, keyifli bir yayınla beraber oluruz.
Evet. İnşallah. Ne düşünüyorsun? Becerebildik mi?
Hocam çok 10 numara. Yani müthiş oldu.
Peki.
Ben <clears throat>
Olsun. 10 da olsa, 9 da olsa, 8 de olsa bir girişime başladık.
Evet.
Dediğim gibi final gününü daha iyi yapabileceğimizi, daha canlı olabileceğimizi düşünüyorum.
Evet. Yani işin bu tarafında aksaklıklar olabilir hocam.
Bu bir denemeydi.
O çok da önemli değil ama önemli olan kısmı çocukların aktivitesinin olduğu kısım. Problemsiz geçmesi gereken kısım o da o ve o da problemsiz geçtiğine göre aslında ortada her şey güzel oldu gibi görünüyor.
Peki. Emre Hocam eline ayağına sağlık. Sana da çok teşekkür ediyorum. Teknik anlamda bize
Hocam ben çok teşekkür ediyorum hocam. Bu heyecanı yaşadık beraber.
evet.
Müdürümüze, etkinliğimize gelip katılan öğretmen arkadaşlarımıza, bizi ekran karşısında izleyen velilerimize, öğrencilerimize, herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet, kesinlikle.
Selamlar gönderiyorum.
Evet, katılamayanları da Perşembe günü bekliyoruz.
Hoşça kalın diyorum. Evet, tekrar ediyoruz. Perşembe günü final, 5-6'ların finali. Cuma günü de 7'lerin 8'lerin finali saat 3'te yine canlı yayında buluşmak